Çıktım. Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Erdem'le Hunger Games oynuyoruz sonuncunun serverda. Erdem bana gel çabuk.
Tamam, sana geliyorum ortaya gidip.
Ortaya git de bana gel. Karpuz çıktı abi.
Koş koş.
Abi hep aynı itemler çıkıyor ya. Arkamda mısın?
Evet, yanındayım, görmüyor musun?
Ha. Oo. Güzel şey çıktı. Erdem gel.
Bir dakika, bir ev var. Boş.
Neredesin? Arka adam var Erdem. Senin arkanda değilim şimdi. Onu alırsan var ya çok iyi olur.
Neyin var ki senin burada?
Altın baltam. Bunu alırsam çok iyi olur. Alıyorum.
Neredesin sen? Ha, görüyorum, tamam. Yok lan.
Bunu alırsam çok iyi olur. Alacağım. Aldım. Iron set sanırım.
Oha Ali! Ali Ali Ali.
Ha?
Ali.
Ne oldu?
Sana zincir zırhım var.
Neredesin? Benim iron seti bir tek pantolonum eksik.
Harbiden mi?
Aha. Ama altın baltam var ya, çok kötü.
Bende de altın balta var Ali.
Erdem bizim dağa doğru gel. Bizim dağa gel Erdem. Tamam mı? Şuradaki adamı kessen çok iyi olur. Bir tane daha adam var orada. Kestim onu.
Ali. Deri zırhı olmayan, deri botu olan bir tane adam peşindeyim.
Adamı kesiyorum.
İnşallah alacağım.
Ama şey kırılacak ya.
Ben adam peşindeyim. Adamın elinde vuracak bir şey yok. Hadi hadi.
Kaçtı ya. Ender Pearl attı şerefsiz. Ay zincir botum var.
Kestim.
Erdem sen neredesin ya?
Kestim. Taş kılıç adam var. Taş kılıç adam var.
Oha. Kroşeyim kırılacak ya. Altın baltam kırmızı. Bizim daha gelsene.
Bir dakika, adam benim peşimde şu an galiba.
Bizim daha doğru koş o zaman. Ben bizim dağdaki chestleri boşaltıyorum. Çok chest'i inşallah almamışlardır ya. Bir kılıç çıksa çok iyi olur çünkü yani kırılacak baltam.
Hani şu an kalbim çok fena atıyor. Taş kılıç adamı kovalıyorum.
Ha.
Full altın elma yedim.
Ama şeye gel, gelebilir misin? Bizim şeye daha.
Kestim adamı.
Helalsin helalsin. Gel bizim dağa gel.
Adam kovalıyor, ananı sikeyim.
<gasps> Bizim dağa koş diyorum.
Dur lan. Bir kalbim var, adam beni kovalıyor, dur.
Bizim dağa koş.
Ananı satayım, hadi öleceğim.
Bizim dağa koş, ölmezsin ya.
Açlığım full, dur dur, açlığım full, inşallah dolar da alalım şunu. Hadi be.
Abi bir tane daha altın baltam çıktı, çok iyi. Iron kılıç yapabilirim. Ha tamam, bir tane altın baltam var. İyi.
Bırak lan peşimi.
Bizim daha koşsana sen.
Ali.
Ha.
Bizim daha şimdi başla.
Sakın Erdem.
3 kalbim var. Ve bizim daha bulamıyor ha.
Buldun mu?
Bir dakika.
Adam beni kovalıyor abicim.
Bir şey yapamaz mısın ya?
Lan hayır, 4,5 kalbim var olmasa adamı kesiyorum, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
Yani bir tek tahta kılıcı var.
O zaman alırsın da canında olsa. Bizim daha doğru gelsen. Korkuyorum ya birisi öldüğü zaman. Sen bakıyorum direkt sen misin diye.
Dur ben öleceğim zaman söylerim sana, adam peşimde mi? Değil galiba, ben görmedim bir şey, dur.
Bizim daha gelsene sen ya. Hani böyle mavi böyle kırmızı yol gibi bir şey var ya.
Adam peşimde değil ok.
Ha iyi. Bizim daha gördün mü?
Bir dakika, chest var, chest'i ben açayım geleyim.
Tamam. Hızlı ol bak. Beni de alırlar tek başına. Ayrı setim ben.
Dur ben şu kıyafetleri bir giyeyim.
Kılıcım.
Ali adam var.
3 tane iron'um var.
Ali ben aile setim taş kılıçlıyım.
İyi.
Ama adam var.
Iron kılıç yapacağım crafting table bulursam. O ender chest var lan. Çok heyecanlı ya.
Ali ben havucu yiyorum, dolmuyor.
Ney?
Tamam dur dur.
Adam yok etrafta, iyi. Aha, lag oldu.
Ali senin zincir pantolonun var mı?
Erdem sana da iron kılıç yapabilirim.
Erdem senin pantolonun var mı?
Yok. Bir tane zincir var, bir tane de deri var.
Hiç yok. Tamam ben iron setim, tam iron setim.
Oha iyi. Ben iron kılıç yaparsın kendine, bana da yap.
Ama
Ben kendime yaparım.
aa çubuk var mı?
Var var, iki tane daha var.
Anasını yanıyorum.
Bir tane daha iron buldum.
Kendi ateşime düştüm, yanıyorum. Dur.
Tövbe tövbe.
Dur dur geçsin dur. 3 kalbim var lan lan. Ha tamam.
Lan!
Tamam tamam.
Bir crafting table. Hemen ortaya gidiyorum. Erdem ortaya gelsene.
Ha geleyim. Canım da olsun oğlum dur. Adamlar kaçarken gördüğüm chestlere gideceğim.
Ben ortaya gidiyorum. İnşallah adam yoktur ya. Ortanın oralarda crafting table var mıdır ya? Aa, tahta kılıç buldum, of be.
Bende taş var.
İyi.
Altın baltayla adam vurdum vurdum sonra altın balta.
Diamond çıktı lan.
Vay güzel.
Ortada inşallah adam yoktur Erdem. Golden Apple'ım var bir tane. Ben ortadayım Erdem, adam yok.
Ortaya bulamadım ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Adamlar gelmiş buraya. Çubuk lan. Lan çubuk yok.
Nasıl yok?
Şurada var mıdır acaba? Bak, adam ölmüş burada. Erdem çubuk yok.
Nasıl yok?
Bildiğin.
Oğlum sen ay, ya, kılıç yapıyorum dedin.
Bilmiyordum işte. Ortadayım şu an, yokmuş. Ben var zannediyordum.
Abi lütfen ya. Yok abi ya. Uf. Gelsin ortaya ya.
Ortaya arıyorum hani.
Gelirsen var ya ortaya. Şu canları, gereksiz canları atayım da.
Adam adam.
Nerede?
Iron set taş baltayla bana daldı. Yandım.
Alırsan al o adamı. Yardıma ihtiyacın varsa alayım seni. Alır mısın sen onu tek başına?
Alırım ben ya. Kestim.
Helal. Gördüm galiba nerede olduğunu. Bir bakayım. Orada mısın? Ne taraftasın ya? 9 kişi kalmış.
İyi Ali.
He.
İki kere iron set olabiliyorum yani. Üstündeki çıkar diğer iron set yapıyorum.
Adam var Erdem burada. Golden Apple yiyip saldırıyorum.
Ana adamda iron pantolon yok muydu?
Golden Apple yedim, adama saldırıyorum.
Ha varmış lan.
Saldıracağım.
Adamda iron şey varmış, ben görmemişim, ben düşün.
Çubuk vardır adamda ya muhtemelen.
Kestin mi?
Kesiyorum şu an, vuruyorum adama.
Emin misin kesebileceğini?
Eminim eminim lan. Adamda hiçbir şey yok. Kestim. Aa, oltası çıktı, oltası çıktı.
Ali iki tane elmasım var.
Oha!
Şimdi iki tane çubuğum var.
O ortaya koş.
Ortayı bulamıyorum işte.
Adam arkandayım. Orta ileride işte.
Gel gel koş.
Bende de bir tane var. Adam adam.
Hadi hadi al onu, ortayı ver ortayı.
Gel gel lan gel. Diamond kılıçtı. Aa, bende de olta var.
Kaç kaç.
Ve bir koru beni, ben flint yapayım bir tane. Yaptım, kaç kaç. Kaç.
Kaçıyor zaten, orada nerede?
Orta şu ileride bak şurada. Ben seni korurum, sen diamond kılıç yap. Gel.
Nerede?
Gel beni takip et. Takip ediyor musun beni?
Evet.
Bak şu önünde işte orta. Git yap sen, koş.
Adam var mı? Sen beni koru.
Yok yok.
Iron kılıç yapayım mı sana? Ama iron'ları bende değil işte.
Yap yap, atıyorum sana iron kılıç, al.
Iron kılıç.
Pardon. Adam geliyor. Dur, iki tane iron attım sana. Çabuk yap, adam geliyor.
Gelmedi ki.
Geldi.
Yaptım Ali, var mı?
At bana at.
Ali şu pantolonu al.
Oo, çok iyi olduk Erdem. Artık şey, geri kalan PvP'mize kaldı.
Altın elma var bir tane.
Ben yedim abi. Keşke yemeseydim, adam beni bir kez vurabildi lan. Evet kişi 15 saniye 14 saniye bitiyor ya. Sen beni koru, ben gereksizleri bırakıyorum şuraya.
Niye bitiyor 15 saniye olmuş sana?
Golden Apple süresi bitti, Golden Apple.
Ben de var yarıya bölemiyorum.
Bitti şu an.
Bir tane mi var?
Ali.
O ay Diamond kılıçlı adamı alırsak var çok iyi olacak.
Ha. Ali gelsene bak chest'e koydum.
Oha. Onları koyma lan. Çok iyi lan. Video uzuyor ama ya. Adam var Erdem ileride.
Hani Ali.
F3'e yap görürsün. Şuraya bak Erdem. Bak. Şu ileride adam var F3'e. Erdem kasıyor seni, adam kılıcı bana ver istiyorsan.
Kasmıyor kasmıyor.
Kasmıyor emin misin bak.
Eminim.
Bir tane diamond olursa söyle.
Tamam. Adam yok.
Neyse ya.
F3 A'ya basıp bir şey oluyor lan.
Ben deniyorum şu an F3A'yı. Akşam oldu. Adam var Erdem ileride. F3A'ya baktım. Gitmeyelim ya gel. Orchester'e gel. Bunda yenilelim mi ki? 4,5 dakika var. Deathmatch başlayacak. Yayım olsaydı çok iyi olurdu da. Sende yer var mı?
Yok işte.
Çok iyi ya.
Bu hale bu chest şunları sen bırakar.
Adam var Erdem. Aynı setle tahta kılıçtı ama. Gel alalım.
Hani.
Bir tane daha adam var.
Hani.
İki tane adam var.
Hani.
Bak şu ileride. Bak.
Ateşin orada mı?
Ha, şu ileride lan. Bak görmüyor musun?
Geliyorum.
İki tane adam var şu ileride. Bak ileride.
Hani ha. Tamam.
Bırak savaşsınlar.
Hadi ATM'ye yiyip gidelim.
Etrafı koru. Arkadan adam geliyor.
ATM'ye yiyeyim mi?
Adam geliyor diyorum arkadan.
Yiyeyim mi diyor.
Geldi ye, bir dakika. Bakın ye ye çabuk ye. Geldiler. Neredesin? Heh. Ortadan çık Erdem, geri gel geri gel. Adam kılıç yaparsa koş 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 dal. Kesiyorum fake dedi. Fake kesiyorum adamı.
Sen ben de önünden koşmaya çalışıyorum. Biliyorum.
Arkamda mısın?
Evet adamın çaprazı aldım. Aldım.
Helal.
Ali Diamond var mı yok.
Gel gel ortaya gidelim, adam kılıç yapacak galiba. Adam var iki tane, onu alırsak çok iyi olur. Gel adam diamond kılıçlı Erdem gel.
Adam Iron Pickaxe yapmış.
Diamond kılıçlı. Erdem öleceğim.
Onu kestim.
Diamond kılıçlıyı keselim, bırak onu. Git kes Erdem, yardım et bana.
Bir dakika oğlum adam orada. Ali bir tane elmasım var.
Ya git git. Git git.
Bir tane elmasım var diyor. Sen kaç sen kaç ben sana elmas vereyim.
Helalsin. Erdem adamsın. Çık çık. Aldın mı?
Neyi?
Diamond kılıcı.
Nerede ki?
Vardı ya. Envanterine bak.
Yok ama bir tane elmas var.
Diamond ver o zaman.
Biz mi kapışacağız şimdi?
Koru beni, koru.
Adam var mı?
Yok yok. Vallahi adam bir tane adam kaldı. Nerede? Bir tane lan. Deathmatch var şu yerden, çok heyecanlıyım.
Bir dakika mı var?
Kazanacağız oyunu lan.
Bir dakika mı var?
Aha.
Altı elmam yok ya.
Benim de yok. Lan ekmeğini yaptım ya. Günah.
Ali yayın olsa var ya.
Bunu alırsak var ya çok iyi olur.
Ali okun varsa bana, yayın varsa bana ver bak.
Yok ki. O adamı alırsak çok iyi olur Erdem. İkimiz kapışırız. <laughs> İlk defa lan. Video kaç dakika oldu acaba?
Baksana.
Adam yapmamış Diamond Pickaxe. O şeyden çıkıyor, gemiden çıkıyor. Iron set Diamond kılacağız ikimiz de. Tamam, oyun bizimdir. PvP'mize bağlı. Belki adam aynıdır. Bilmiyoruz.
Ali 7 saniye var. Lan lan.
<laughs> Korkutayım dedim. Başladı oyun.
Hadi bakalım hadi. Allah yardımcınız olsun.
Adam nerede?
Adam nerede?
Adam şurada. Nasıl adam? Oha, AFK lan.
Ay bir dakika.
En diamond'ın var mı?
Yok.
2 tane diamond'ım var.
4 tane de iron var kanki.
Tamam. Erdem de video uzatmayalım ya, gel. Erdem.
Hı?
Başlayalım mı?
Başlayalım mı?
Başla. Helal.
Ali bir kalbim var.
Ha. Neyse arkadaşlar, güzel bir Hunger Games videosu beraberdik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.